I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.
Hmm.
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 Annen bir mutfak tanrıçası.
Hmm. Bu yoğurdu nasıl yapıyor?
Kim bilir, biyoloji sınavına gitmemiz gerekiyor, unuttunuz mu?
Bunun için daha çok vakit var.
Kaçırmak istemiyorum, tüm hafta sonu ona çalıştım.
Hmm. Bu neli acaba? Yaban mersini mi yoksa?
Siz çalışmadınız değil mi?
Hayır, çok mu belli oluyor?
Ben 20 dakika bakayım dedim ama her dakika işkenceydi.
Umutsuzsunuz.
Hmm.
Evet, gidebilir miyiz?
Peki, tamam. Ne kadar gergin birisin.
Endişe edecek bir şey yok. Hava raporunu kontrol ettim. Açık görünüyordu.
Kuyruklarımız büyümeden sokakta yürüyemeyiz. Deniz kızı olmak bir seçim değil. Burada kalmak zorundayız.
Burada oturamayız. Tüm cumartesi ve pazar bu sınava çalıştım.
Sakin ol, başka sınavlar da olacak.
Bu hiç komik değil.
Siz neden hala buradasınız?
Dışarıda bir tayfun var.
Bardaktan boşalırcasına evde kaldık.
Sizi ben götürebilirim. Araba ön tarafta. Hadi bakalım. Bu sadece yağmur, tayfun değil. Biraz yağmur size zarar vermez. Hadi.
Ben yapabileceğimi sanmıyorum Bayan Gilbert.
Bu sadece bir sağanak. Senin neyin var Cleo? Cleo? Cleo, iyi misin? Şimdi nasılsın?
Pek iyi değilim. Biraz sersem gibiyim. Başım ağrıyor ve karnım gerçekten de çok kötü. Ve <coughs> Öksürük. Burası çok sıcak. Kalorifer mi açık?
Hayır. Ateşin olabilir. Burada bekle.
Neden o şekilde düşüverdin?
Bilmiyorum. Birdenbire aklıma geldi. Çok iyiydi değil mi?
Oscar'lık bir performans.
Birinin bir şey düşünmesi gerekiyordu.
Bundan sonrası için planın nedir?
Buna devam etmeyi planlıyorum.
Bir bakalım.
Buna mecbur muyum?
Evet.
Anne, onun ateşi olduğunu pek sanmıyorum.
Bekleyip göreceğiz, öyle değil mi? Oh.
Sorun ne?
Aa, sorun filan yok. Burada kalın ve rahatlayın çocuklar.
Anneme yalan söylemek korkunç. Daima doğruyu konuşmak gibi bir prensibimiz var.
Ona deniz kızı olduğunu söyledin mi?
Hayır.
O zaman gevşetilebilen bir prensipmiş.
Evet hayatım, ben de öyle düşündüm. Tamam. Evet, sen de. Hoşça kal. Bu Neil'dı. Bir doktor çağıracak.
Bunu yapmanıza gerek yoktu. Ben iyiyim gerçekten. Ciddi bir şey değil.
İnsanlar durduk yere bayılmaz tatlım. Özellikle de genç ve sağlıklı kızlar. Burada kal ve sakın kıpırdama. Diğer yandan siz ikinizin okula gitmesi gerekiyor ama önce ailelerinizi aramam gerek.
Bir şey yapmamız gerekiyor.
Pekala kızlar, hadi gidelim.
Aa, hayır. Aa, benim de başım döndü. Ve sıcak. Sanırım öksüreceğim.
Ah, bu çok kötü.
<laughs>
Sen ve Elliot hiç hastalanmazsınız.
Bir dakika düşününce ben de ısınmış gibiyim. Ah. Bir dakika, şimdi de soğudum. Hayır, yine sıcak.
Ben de. Aa, birden sıcak ve soğuk basıyor.
Bu korkunç. Nasıl bu kadar kısa sürede etki gösterebilir ki? Tabii bir şey yemediyseniz. Hepiniz yoğurt mu yediniz? Elliot! <gasps> Tanrım!
Ne istiyorsun anne?
Elliot, bu yoğurttan yiyeyim deme sakın. Sakın.
Bu çok iyi.
Neden?
Çünkü 3 yıldır hastalanmamıştım. Nasıl bir şey olduğunu unuttum. Aslında pek de farklı hissetmiyorum.
Bu doktor olmalı.
Bildiğim hayat sona erdi. Annem bir daha asla bana güvenmeyecek.
Ah, lütfen.
Ah, Miranda, geldiğin için teşekkür ederim. Biraz endişelendim.
Muhtemelen soğuk algınlığından fazlası değildir ama kontrol etmek gerek. Merhaba Emma. Merhaba kızlar. Ben Doktor Holt. Bu kırmızı lekeler ne zamandan beri var?
Bunları ilk defa fark ediyorum. Aynı zamanda karın ağrıları var. Bir de halsizlikleri.
Bu doğru olamaz. Çok tuhaf.
Bir şey mi oldu?
Kocanız bana telefonda ateşleri çok yüksek demişti.
Evet.
Bu ilginç. Oysa şimdi çok düşük. Neyse ki Elliot şu ana dek gayet iyi.
Ben de hastayım değil mi anne? 3 senedir hiç hasta olmamıştım.
Sence buna el yapımı yoğurdum sebep olmuş olabilir mi?
Aa, bakterilerle oynamak sorun yaratabilir.
Yani bu benim suçum olabilir mi?
Bu ne grip ya da soğuk algını değil. Sizi panikletmek istemem ama kızların cilt durumu hakkında endişeliyim. Bunu bir arkadaşıma sormak istiyorum.
Bu yağmur durana kadar bize 1-2 saat verir. Sonra belki birden iyileşiriz, değil mi?
Belki de Doktor Holt bizim için tıbbi bir rapor yazabilir. Böylece sınav için bir şansımız daha olur.
Hadi ama Em.
Mümkün olduğunca çabuk geldim.
Bu benim hatam olabilir. Ev yapımı yoğurttan olabileceğini düşünüyoruz.
Bu sabah ben de yoğurt yedim. Ve inan bana kendimi bundan daha iyi hissedemezdim.
Bir virüs uzmanıyla konuştum. Belirtiler son derece olağan dışı ama tropikal hastalıklar grubuna özgü.
Bu da ne demek?
Besin zehirlenmesi değil. Ve her neyse son derece bulaşıcı bir şey. Kimse içeri girip çıkmasın. Bir de şu tarafa bakalım. Birkaç balgam örneği almam gerek.
Kulağa geldiği kadar iğrenç mi?
Buraya tükür. Hadi.
Ay, iğrenç.
Teşekkür ederim.
Bu eğlenceliydi ama ihtiyacın olanı aldığına göre şimdi biraz dinlenelim lütfen.
Daha işim bitmedi. Birkaç örnek daha almalıyım. Kan örnekleri.
Bu gerçekten gerekli mi?
Aa, evet, beyaz hücre sayınızı bilmem gerekiyor. O yüzden zorunlu.
Aa, çok tuhaf ama ben kendimi şu an tamamen harika hissediyorum.
Ben de.
Kızlar, eğer düşündüğüm tarzda bir şeyse daha önce görmediğim türde zararlı bir virüs olabilir. Şu anda üçünüz hakkında bilmem gereken şeyleri öğrenmek istiyorum. Kollarınızı sıvayın.
Kim o?
Benim Bay Gilbert Louis.
Söyleyeceklerimi dikkatlice dinle. Kapıdan 10 adım uzakta dur.
Kızlar burada mı? Çünkü okulda değiller.
Kızları unut ve hala imkanın varken uzaklaş.
Onları ne zaman görebilirim? Neler oluyor?
Ev karantina altında.
Öğretmenime hasta olduğumu söyle. Gerçekten çok şaşıracak.
Hemen git.
Louis merhaba. Evet, açıklayabilirim sanırım.
Kızlar, nasıl hissediyorsunuz? Ateşiniz var mı?
Ha? Annen ateşin olduğunu söyledi. Her şey yolunda mı?
Sersemliğiniz nasıl?
Hayır.
Şimdi test sonuçları gelene kadar burada kalmanızı istiyorum, tamam mı?
Test mi? Emma neler oluyor?
Bak Louis, göründüğü gibi değil gerçekten bak.
Çok üzgünüm Emma. Doktor Holt özellikle dışarıdan bir müdahale istemiyor. Tamam mı?
Emma. Em.
Aa, teşekkür ederim. Enfeksiyon hastalıkları birimi birini gönderiyor.
Bu kulağa ciddi geliyor.
Böyle bir şeyde asla yeterince dikkatli olamazsın. Bu arada bizim de sakin olmamız gerek tabii.
Elliot, sakın açma.
Sakın kapıyı açma. Bev, Don girmeyin.
Aradığın için teşekkür ederim Lisa. Ricky'nin babasına da mesaj bıraktım. Şu anda hepimizin bir arada olması gerek.
Endişeli olmanızı anlıyorum. Ben de bir anneyim ama içeri girerek kendinizi de izole etmiş oldunuz.
Peki siz?
Doktor Holt, aile doktoru.
Cleo nerede?
Dinleniyor. Şu anda ihtiyacı olan şey bu.
Cleo'nun ihtiyacı olan şey annesi. Küçükken sıcak havlu ve okaliptüs yağı onları daima düzeltirdi. Don, mutfaktan malzemeleri getir.
Bence bu bir şaka. Bahse girerim, onların hiçbir şeyleri yok.
Doktor hasta olduğumuzu söyledi.
Bu bir dümen Elliot. Sınavdan kurtulmaya çalışıyorlar. Bunu kanıtlayacağım.
Hayır, sana da virüs bulaşacak.
Virüs falan yok.
Lois, içeri nasıl girdin?
Arka kapıdan. Neler oluyor? Her şey yolunda mı?
Birdenbire yağmur başladı ve ben de bayıldım.
Ve şimdi de karantinadasınız. İşleri daha kolay yoldan halletseniz.
Müsait misiniz? Giriyorum. Cleo, oh, zavallı kızım. Her şey yoluna girecek.
Hayır, hayır havlu olmaz.
Ah, bunlar da ne? Kokuyorlar.
Ve ıslaklar.
Nemlendiriciyi de getirdim. Priz nerede? İşte, artık rahat nefes alabilirsiniz. Kim benim özel ayak masajımdan ister?
Hayır, teşekkürler.
Hayır, teşekkür ederim.
Olmaz.
<laughs> Bu havluların işe yarayacağını sanmıyorum.
Aa, oraya oturma. İçtiğim şeyi döktüm ve hala çok nemli lütfen.
Tatlım.
İyiyiz baba.
Oldukça normal görünüyor.
Gördünüz mü? Numara yapıyor.
Cleo hasta kim? Bunu herkes görebilir.
Aa, anne, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Emma haklı. Korkarım gitmenizi istemek zorundayım. Heyecan iyileşme sürecine zarar verebilir.
Biz dışarıda olacağız tatlım. Bir şey istersen seslen.
Teşekkür ederiz doktor. Peki, siz kalacak mısınız?
Şimdi son birkaç gündür tavuk ya da domuzlarla bir bağlantınız olmadı, öyle değil mi?
Ben jambonlu sandviç yemiştim.
Tropik bir yerden dönen oldu mu? Enfeksiyon hastalıkları birimi bize daha fazla şey söyleyecek.
Ne?
Eminim testler bize bilmemiz gereken her şeyi söyleyecek. Tam da olması gereken yerde. Çok tuhaf.
Aa, bu iyi. Yani biz iyileşiyoruz, öyle değil mi?
Belki iyi, belki de şimdi biraz dinlenin.
Yalancılar asla düze çıkmaz.
Bu ufak bir numara Louis.
Louis haklı. Yalan söylememeliydik.
Hadi çabuk, bize hemen kuru bir havlu getir.
Paniğe kapılmanızı istemiyorum ama çeşitli hastalıklar var. Denk humması, sıtma, kuş gribi. Sizi temin ederim bu her neyse bunu öğreneceğiz. Ah, hemşire gelmiş olmalı.
Patolojiye biraz hızlanmalarını söyle. O sonuçlara hemen ihtiyacım var. Ve onları bizzat buraya getir.
Peki Doktor Holt.
Bütün bunlar bir numara.
Emma numara yapmaz. Aile prensiplerimize aykırı. Birbirimize yalan söylemeyiz.
Biraz daha hızlı olabilir misin?
Kıpırdama, neredeyse bitti.
Birazı kurudu, birazı hala ıslak. Hadi ama.
Tamam ve... Tamam işte bitti.
Teşekkür ederiz Louis. Sen bir efsanesin.
Lafı bile olmaz. Biliyor musunuz? Yağmur durdu. Etraf temiz. Benim şu sınava yetişmem gerekiyor. Yani size hastalığınızda iyi şanslar.
Hadi buradan çıkalım. Hazır mısınız?
Hiç olmadığım kadar.
Kanıt. Biliyordum. İçeride bir çocuk vardı. Sanırım Lewis'ti. Orada parti veriyorlardı.
Kim? Ablam bu kadar açıkça hastayken senin böyle oyunlar oynaman sence doğru mu?
Her şey yolunda mı? Umarım öyledir. Biz kendimizi harika hissediyoruz.
Sıcak havlularınız sayesinde Bayan Sertori.
Evet, mucizevi bir tedaviydi.
Şimdi okula gitmemiz gerekiyor. Görüşürüz.
Gidemezsiniz. O kapıdan çıkarsanız bütün sokağı karantina altına aldırırım.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Sanırım ateşim var.
Boşuna numara yapma Elliot. Burada kimse hasta değil.
Bunu takip etmemiz gerekiyor. Birkaç test daha yapmalıyız. Doku biyopsileri, detaylı kan analizleri.
Örnek birkaç tüp bırakın, biz size sonra yollarız.
Hoşça kalın.
Lütfen sakin olun.
Siz de kimsiniz?
Profesör Gorman, bulaşıcı hastalıkları muhafaza biriminden. Sizi uzman bir hastaneye götürmek üzere buradayız.
Bizi götürmelerine izin veremeyiz. Deniz kızı olduğumuzu hemen öğrenirler.
Sonra da gerçek testler yapmaya başlarlar.
Emma, kızlar, hadi kapıyı açın lütfen.
Fikri olan var mı?
Dur bir düşüneyim. Hayır, yok.
Cleo, bir şey olmayacak. Kapıyı açın lütfen.
Ne yapacağız? Umutsuz durumdayız.
Emma, böyle söyleme. Sana güveniyordum.
Bundan kurtulamayız. Yapabileceğimiz tek bir şey var.
Beni o şeylerin içine koyamazsınız. Bende çünkü klostrofobi var.
Şu anda tamamen iyileştim. Hastaneye gitmeme gerek yok.
Ricky, çok üzgünüm. Size dediklerini yapar mısınız lütfen?
Sadece sakin olun. Bu yakında bitecek.
Aa, durun. Söyleyeceğimiz bir şey var. Yalan söyleyerek başımızı belaya sokacağımızı bilmeliydim. Bu sorunları çözmez. Sorunlara neden olur.
Emma.
Hayır, Ricky, içimi döküyorum. Onlara her şeyi söyleyeceğim.
Her şeyi mi?
Her şeyi mi?
Aa, bilmenizi istediğimiz... Biz aslında hasta değildik. Sadece sınavdan kaçmak için hastaymış gibi yaptık. Bu noktaya geleceğini tahmin edemezdik. Üzgünüm. Biliyordum. Gördünüz mü? Haklıydım.
İyi deneme. Götürün onları.
Doktor Holt, o haklı. Laboratuvardan geliyorum. Testler bilinen tüm virüslere karşı negatif çıktı. Onların hiçbir şeyi yok.
Anlamıyorum ama bu şey büyük bir salgın olabilir.
Pozitif çıkan sadece bir test vardı. Elliot Gilbert.
Gördünüz mü? Size kendimi iyi hissetmiyorum demiştim.
Onda kızamık varmış.
Kızamık mı? Bununla tek başınıza ilgilenebileceğinizi düşünüyor musunuz Doktor Holt?
Bu hiç komik değil.
Haberleri. Okuldaki herkes sizin için çok endişelenmiş ve sınavın ertelenmesine karar verilmiş. Bir mum ışığı nöbeti başlatıldı.
Harika.
Üzgünüm ama kafam biraz karıştı. Şimdi sizde hiçbir sorun yok muydu yani?
Bunu asla bilemeyiz. Tıp biraz karmaşık bir iş.
Önümüzdeki 4 saat boyunca dans etmekten başka hiçbir şey yapmayacağım.
Ben de yağmur yok, mazeret yok. Dans harika gelir. Gerçekten dışarı çıkmalıyım.
Bu defa çok yaklaşmıştı.
Hem de çok. Bir ambulans arkasında sergilenmeye gidiyorduk.
Seni yakaladım. Başın büyük belada.
Bir şey düşürdüm.
Yalancı. Seni etrafta dolaşmaman konusunda uyarmıştım. Bu da ne? Her yerin benek içinde.
Bu kızamık. Elliot'tan kızamık kapmış. İçecek. İçecek yüzünden. <laughs>
We gotta stick together, 'cause the best things come in three.